Yalanım işte diyeceğim Ben aklımda bir, bir gün düzüm, bir geceyim için anmadım bir Beni böylesi uçuruma iteceğin Yazma Yazmasaydın sileceğine Ah böyle zamansız gideceğine Uçurum yoksan sevgilim olsan Gelip başına yine omzuma koysan Başım belada seni kime sorsam Gözlerim yaş değil seninle dolsam de Uçurum yoksan sorsam Gözlerim yaş değil seninle de olsa Bugünüme dair hep seni okudum Yarınımın hazirin hep yine olurum Bugün yine başımı belaya soktun Olsun varsın belalın olurum Yetmez mi değmez mi boynun bükülmez mi İçindeki inat gece hiç tükenmez mi İçimdeki yaralar hep seni hatıran Bir dolu dizgin hayalin batıran Bugünüme dair hep seni okudum Yarınımın hazirin hep yine olurum Bugün yine başımı belaya Alın olurum Yetmez mi değmez mi boynun bükülmez mi İçimdeki inat geçi hiç tükenmez mi İçimdeki yaralar hep seni hatıran Bir dolu dizgin hayalin batıran Ölüm Ben gibi bir eceyime Bir gündüm, bir geceyime İçin anmadım biteceğine Beni böylesi uçuruma iteceğine Yazma saygın sileceğine Ah böyle zamansız gideceği de yoksan sevgilim olsam Gelip başına yine omzuma koysan Başım belada seni kime sorsam Gözlerim yaş değil seninle dolsa de olsa Üçürüm yoksan sevgilim olsam Gelip başına yine omzuma koysan Başım belada seni kime sorsam Gözlerim yaş değil seninle dolsa de olsa Bugünüme dair hep seni okudum Yarınımı nazire hep yine olurum Bugün yine başımı belaya sok olsun varsın belalın olurum Yetmez mi değmez mi boynun bükülmez mi İçindeki inat geçe hiç tükenmez mi İçimdeki yaralar hep seni dağıtıran Bir dolu dizgin hayalin batıran Bugünüme dair hep seni okudum Yarın mı hep yine olurum Bugün yine başımı belaya soktum Olsun varsın belalın olurum Yetmez mi değmez mi boynun bükülmez mi İçindeki inat geçe hiç tükenmez mi İçimdeki yaralar hep seni dağıtıran Bir dolu dizgin hayalin batıran